Merhaba arkadaşlar, X-Men'in yeni bölümüne hoş geldiniz. X-Men'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ee, neydi adı? O Abyss var ya, Mumya Abyss. İşte onu halletmiştik. Sonra ee, bir tane video çıktı arkadaşlar. Ee, bir tane uzaylı, bir tane de kaplan. Ama X-Men takımından ee, o sırada kavga ederken uzaylı adam bir uçurdu. Yani haps, ee, sonra uçak gemiye kapadı. Sonra da kaçtı gitti. Evde patladı. Yani sinematik böyleydi. Önemli bir şey yoktu. Her neyse. Evet. Burada kalmıştık. Avalon'dayız arkadaşlar. Şu an ee, ben Wolverine olsam daha iyi.
Sure thing.
Bakayım.
Hey, X-Men! I don't know if you saw, but as soon as we landed in the Savage Land, Mystique spoke to Ka-Zar and then headed into the jungle. Obviously you ain't. Oh!
Thank you.
Yeah, we're...
Tamam, gidebilir miyiz? Tamam. Bakalım. Oo. Yere, yere baksana. Rrr. <sighs> Gidelim bakalım. Bakayım.
Looking for my friend, Destiny.
Şey, o kız şeyden değil miydi? Magneto'nun adamlarından değil mi? Oo, böcekler var.
Get that out of my way. Are you all right?
<coughs> Ya boğazım tıkanık ya. Lan ben bunları durdurmamış mıydım? Diğer bölümde. Maksimum kaç? Ben de kahramanları gerçi... Lan! Anlaşılan burada olacağız. Siktir.
How do I do it?
Sus lan Juggernaut. Yavaş yavaş konuşuyor Juggernaut, farkındaysanız.
O kart ne?
That all you got, Tiny?
Onlardan mı toplamamalıyız? Çıkışı nasıl bulacağım ben burada? Kırın hadi. Aa, çıkış böyle miydi? Şu. Tuzağa düşersiniz belki siz.
Ain't no stopping me now.
Ya bir yer daha mı? Yo. Ben burayı görmedim valla. Girsene abi. Dur böyle bir dolaşalım. Oha. Ne yapıyorsunuz lan?
This one's out.
La. Dev dev böcekler çıkıyor ya. Gıcık oluyorum.
Yes, the next level.
Sus lan. Abi çıkıyorum çıkıyorum. Nereye geldim? Aha.
You fools! Apocalypse spoke of you so highly.
Garok. Nesin abi? Garok mu? Demek o böceklersen sendin.
Don't pat yourself.
Oo! <laughs> Seni kandırırlar. Gel lan buraya Garok. Neredesin lan? Sağ ol karı, bak böcek olman iyi oldu.
Yeah, I want some.
Senin böcekliğin sana yakıştı. Neredesin? Gel lan buraya. Adam olacaksın oğlum sen. Gel gel gel. Buna vuramıyorum abi. Vurul, vurulmuyor ki. Baksanıza. Vurulmuyor bir türlü. Gel lan buraya. Gördünüz mü? Vurulmuyor işte. Bir tekme bile vermedi abi. Oha. Ya özel güçler hangisiydi lan? Ha, bunlar birinde.
Yeah, yeah.
Gel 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 sen. Hop dönen saldırı. Hop dönen saldırı. Combo. yirmi level abi. Nedeni anlaşıldı. Bunu zorlayacağız biraz. Gebersene oğlum. Anlaşılan bu bölümde kayıt yeri bulamayacağız arkadaşlar. Yani illaki baştan başlayacağız.
I ain't gonna last much longer.
Zorlu tabi. Nedeni ne var? Anne. Vur abi ya.
No battle. This is a joke.
Çok.
Lan. Oğlum. Vursanız oğlum şunu ya. Oo. Gitti oğlum güzel güzelim video. Güzelim videonun yarısı bununla uğraştı ya.
Get over here, pronto!
Kaçma lan. O şunları yarayacağım ya. Üf. Hep onunla da olmayacağım ya. Özel güçleri ben bulacağım abi. Ben bulacağım bir gün.
Yes.
Abi dönen vuruş yap, bitecek işi. Öldü mü? Geber lan.
The sun god cannot be beaten!
Ah, it's good to see you.
Ya, konuşacak halimiz yok seninle. Evet dönüyor. Ee, biz neden nasıl döneceğiz? Buradan mı? Aa, böyle teleport pad var. Of, çukura yine mi gireceğim ben? Bir şuraya gidelim. Ne yapalım abi? Gidelim bakalım. Aa, bir şey değilmiş ya. Bir şey değil arkadaşlar. Bu da havalana geri dönüyor. Bir şey yok ki başka. Ne yapacağız? Geri mi döneceğiz? Ne yapacağız ki burada? Hadi bir araştıralım.
Will do. Sure thing. Yes.
Evet, burada da canavarlar var ya. Ne yapacağız ki? Bunun içine gireceğiz. Yok, yoksa. Ben olayı tam anlamadım. Ne şunlar abi ya. Allah, exit cave dedim. Ora buraya geldim. Galiba geri döneceğiz. Geri dönelim arkadaşlar. Zaten burada görev bir şey kalmadı. Evet, geri döneceğiz anlaşılan. Evet. Benim tahminim geri döneceğiz herhalde. Evet, Angel'cım merhaba.
Looks like you're gonna get...
Merhaba.
I suppose. She.
Of, Russell şöyle yapalım arkadaşlar. Bir, bir şey yap olacak halde. Ne haber lan? Garot.
Come to.
Zaten bize kahraman mı yaratacağız? Siktir git ya.
Hello, X-Man.
Daha konuşacak bir şey kalmadı.
Hello, my friend.
O adamla konuşalım bari. Geriye profesör kaldı. Profesörü en son yaparız ben.
Hello.
Oldu yedi görev mi var?
Which mission brief?
Ne?
Which mission?
Ama şu oyunu ilk önce kaydedelim. Bunu daha, daha sonra hallederiz. Ee, arkadaşlar ee, X-Men'in ee, X-Men'de şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, yine buradan devam edeceğiz. sekizinci bölümü beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Ve abone olan olsun arkadaşlar. Ee, yarın sıfır sıfır yedinin altıncı bölümünde görüşmek üzere. Ben kaçtım. Ve hoşça kalın.